Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ver hesabını çekeliminin sekizinci bölümüyle karşınızda olmam lazım. Ee, bana bu hesabı Ahmet Emin verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum bana güvenip verdiği için. Hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Bu arada arkadaşlar her zaman gibi hesaba hiç girmedim. Direkt e, sizlerle birlikte tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar dün neden video gelmedi diye sorarsanız ee, işim çıktı, onun için gelmedi. Çekilişle ilgili videoyu bundan sonra çekeceğim. Ee, umarım e, çekilişte cumartesi açıklayacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Hemen hiç uzatmadan e, envanter tanıtımına geçelim. Sonra da bir oyun atalım. Profiline giriyorum. bir nokta on altı K D'si var. E, K D ile ilgilenmiyorum zaten. Benim için önemli olan envanter falan önemli. E, rütbesi önemli. Rank şeysi önemli. Leveli önemli. Bir de rank önemli. kırk dört level, e, yüzde otuz dört. E, al, şey, altın mı bronz mu? Tam bilemedim arkadaşlar. Burada videoyu durdurun. Bronz mu altın mı olduğunu bulun. Ben altınla bronzu çok karıştırıyorum. Altına benzettim. Şahsen altın derdim ben buna. Bilemiyorum. Ee, her neyse. Mezarcılar kullanıcı adı yıldız yıldız. Mezarcılar yıldız yıldız. Ee, iki bin on sekizin dördüncü ayında kaydolmuş. Okey. Ee, yüzde on kafa bak. Mesela bizimki yüzde on dört. Gene iyiymiş yani. Gene iyiymiş. Benimki yüzde yirmi falan da öyle hatırlıyorum. yüzde yirmi altı gövde, yüzde otuz beş kol. Genel olarak buraya çalışıyor. Zaten A W P oynuyorsa yok. Taarruz oynuyormuş. yüzde otuz bir ile A W P. Yani keskin nişancı. Ölüm maçı e, dokuz yüz dört, e, sabotaj altı yüz yirmi dokuz. Herkes tek üç yüz dört e, maç yapmış. Genel olarak zaten benim klasımda ama sabotaj değil de ben herkes tek aranıyor. Daha çok oynuyorum. Herkes tek aranıyor. E, ölüm maçı. Siz de en çok oynadığınız modları bu, burada videoyu durdur abi, tamam. En çok oynadığım mod. Ölüm maçı mı, aranıyor mu? E, şey mi? Bu mu? En sevdiğiniz ya da en çok oynadığınız modu yazarsanız hepsini okuyorum arkadaşlar. Bakalım kimler en çok e, hangi modu seviyormuş. Ben bu arada herkes tek ve aranıyor çok seviyorum. Ölüm maçı da. Sabotajı da seviyorum da rekabette seviyorum. Anladınız mı? Hem para geliyor hem şey geliyor. Çantaya giriyorum arkadaşlar. M dört A bir artı iki. Hmm, onun dışında hemen bakıyorum başka var mı artısı burada? Yok. Ee, M doksan üçü R S artı bir. Ee, onun dışında gözümden kaç, e, kaçırdıklarım da oluyor arkadaşlar. E, onları da söylersiniz. E, Desert Eagle artı üç bayağı iyi. Onun dışında e, ikili bombası artı iki. M dört yüz altmış sekiz artı bir. Bayağı silahları bitmiş ama olsun. E, bayağı güzel hesap. Artı iki karambiti var. Onun dışında, onun dışında bir tane karakteri var, kullanmamış. Bunu kullansın bence ama bir sürü karakteri var. Şu an kullandığı bir karakter var mı bilmiyorum. M bir Grant'ta yirmi dört saat pasif durumda şu anda. İki tane de istatistik sıfırlama var. K D'sini isterse yükseltebilir. E, hesabını dizdikten sonra bence sıfırlaması gerekir. Bilmiyorum şahsen. Onun dışında e, hemen e, şeye bakmak istiyorum. Özelleştirmelerine bakmak istiyorum.
Abi şaka yapıyorsun. Quantum susturucu M dört A bir, daha ne diyeyim ki, Fenerbahçeli bir kardeşimiz herhalde. E, aynen öyle, Fenerbahçeli olması lazım. Hemen desenlerine bakıyorum. Fenerbahçe desen. E, üst eklentisinde Sultan Refleksi, Raptor Refleks var. Bir de Holo var. Holo'yu kullanıyor mu acaba bir yerde? Onu da bakmak istiyorum. Üst eklenti bak, refleksi kullanıyor. Holo'yu kullanıyor mu? Kullanmıyor. Tamam, okey. Bildiği gibi yapsın, fark etmez biçim. Sultan Refleks var. E, Raptor Refleks var. Üst eklentide. Quantum susturucusu var. Müthiş bir susturucu. Yani en iyi susturucu diyorlar. Şahsen e, bende M P yedi'de var. Gayet güzel oynatıyor şahsen. Artıya bile gerek yok. M dört A bir ile oynayacağız birazdan. Onun dışında e, Transformer lazeri var. Çok güzel. E, ke-, köpek balığı da var. Onu geç. Türkiye anahtarlığı var. Bir tane aksesuarı var. Yeterli. E, para alması için bu da yeterli. Hepsini kullanıyor. Gayet güzel. Çünkü yüzde on beş C P veriyor. Bunun avantajını oyunda bahsedeceğim. Her neyse, ben direkt kartlarına bakmak istiyorum. Ee, A W P'te Transform lazer var. Lazer olması A W P'nin için avantaj. Transform desen var. M dört yüz altmış sekizde, e, P doksanda Cobra Reflex, Scarlet'de Vendetta var. Çok müthiş. Onun dışında bakıyorum bakıyorum. Bora on ikide, e, Mekatronik var. G otuz altı Mekatronik var. A U K'da lazer var. M dört A bir'de Raptor var. Hesap güzel. Yani oynatır derecede hesap yani bayağı da güzel şu anda. Ama en iyisi diyebilir miyim? Hayır. En iyisi e, Mert Tekin'in e, hesabıydı. E, bayağı artı beşleri falan, sınırsız karambit falan vardı. E, en iyi hesabınız olduğunu düşünüyorsanız eğer ki, ya da benim abi hesabım güzel yani buna benzer diyorsanız, açıklamada Instagram ve Discord linkimiz var. Bana ulaşabilirsiniz oradan. Sadece bana verin hesaplarınızı çekmemi istiyorsanız eğer, o şekilde diyeyim. Ee, burada, e, bu arada şeye girmiş bu. E, Zula Pes'e girmiş. Bayağı bir hesa-, e, Zula Pes'ten şeyler gelmiş. Bunları okumaya gerek yok fazla. Zula Pes o kadar iyiydi. Ama, e, M dört A bir'de Holo Reflex var. E, Holo Reflex seviliyor diye biliyorum. Reflex, Reflex çok tuhaf bir isim olmuş. Her neyse, bayağı güzel bir hesabı var. Ee, onun dışında ben neye bakacaktım? Klanına bakacaktım. Heh, klan. Klanı, e, beş yüz altmış birinci sırada, gayet güzel. E, onun dışında istatistiklere bakayım. Bayağı yüksekten gitmiş, düşmüş, yüksek, yüksek düşmüş, yükselmişler. Sonra başına bakayım. Bayağı win alıyor bu klan. Ee, şu an bazı yerleri kötü. Ama bayağı genel olarak win almış, e, güzel klana benziyor. Ee, bu şekilde diyelim. Ee, hemen oynanış videosuna geçelim. Ben oyunda açacağım. Evet arkadaşlar, hemen, e, bir oda buldum. on dakikalık yüz öldürmelik, e, Tahran maçına girdik arkadaşlar. Tahran haritası güzel bir harita. Sizce Tahran haritası güzel oldu mu sizce, yoksa e, bence kötü bir harita mı diyorsunuz? Öneriniz bence gayet güzel bir harita. E, farklılık olmuş. E, ben e, gayet sevdim de genel olarak ben herkes tek oynadığım için burada da herkes tek var mı yok diye biliyorum.
Ondan dolayı maalesef ki. E, bu arada arkadaşlar M S Last Sword'muş adı. Klan ismi mezarcılarmış. Onun için kusura bakmayın. Arada ben şaşırıyorum. Onlar e, maalesef ki olsun. Bu arada konuku varmış. Gayet güzel. Kar doksan sekizde susturucu var mı? Yok. Evet, konuk da bayağı hızlı yürütüyor. Şöyle zıplayınca ileri doğru. Evet. Şu şekilde üstten adam gelebilir. Evet, üstteki adamı sniper'cı büyük ihtimal. Birisini vurduk. Ee, evet, diğer adamımız gelmeyecek. Bu ortada durmak avantajlı. Niye biliyorsunuz? Ee, niye derseniz çok gözükmüyor neredeyse. Alttan gelen adamlar sıkıntı olabilir ama evet, şu arabadan vurabiliriz. Evet, şurada adam var. Çıkartın kafanızı bebekler. Ah be, nasıl kaçırırım ben onu ya. Hocam amma uzattın, şöyle bir bomba atalım ama öldürdüler bizimkiler onları. Neyse, can sağlığı olsun. Şşş. Aa, vuramadım. Tamam, dur bekle. Alışacağız arkadaşlar. Bu arada hiç ısınmadım. Dün video atamadığım için kusura bakmayın. Bugün çekiliş videosu ile ilgili açıklamayı kanalda bulabilirsiniz. Ben de şunun arkasına geçilebiliyor diye şey yaptım da oraya atladım. Çok mantıksızlık bir atlayıştı. Neyse olsun. Evet, şimdi gelecek o adam. Hop, öldü. Yani yem, yem gibi ölür bunlar burada. Sabaha kadar. Hop. Kanka sen de orada kar doksan sekiz bekliyorsun da ben sana ya bırakmayacağım ki burada. Ekmek çıkmaz kanka sana buradan. Bekle, sakin. Vuramadık.
Seri katil. Keskin nişancı.
O M doksan üç R'de şey varmış. Ama ben, biz M dört A bir en çok merak ettiğim şey M dört A bir. Bu arada oyunun sesi çok fazla. Benim sesimi algılayamayabilirsiniz. Şöyle kısayım. Kusura bakmayın oyunun sesi fazlaysa da sorry yani. Oo, quantum susturucuyu unuttuk. Abi baksana sekmiyor. Ya sekiyor da yani çekebiliyorsunuz aşağı. İşte bakın. Ya iyi gidiyor yani mermiler. Bu arada oyunun sesini bayağı kıstım. Umarım size geliyordur. Yani daha demin benim sesimi duyamayabilirsiniz. O dereceydi. Evet, baksana kafa gidiyor abi. Quantum susturucunun özelliği bu. Evet, şu şekilde bir bomba atsam gelemeyecekler. Evet, ikinci kişiyi de aldık. Hiçbir zaman sniper'a dürbün açarak rushlamıyorum. Çünkü sniper'lar yavaş olunca direkt öldürüyor bizi. Evet, çok efsane bir M dört A bir diyebilirim. Çünkü Quantum var. Bir de ben ısınmadım, düşünün yani. Isınmadım ama karşı takım mı vuramıyor? Evet, elinde bombayla yakaladık. doksan sekiz, iki can gitti. yetmiş sekiz. Oo, vuruyor. altı can, altı mermi kaldı. Neyse biz buradan gidelim. Ee, bunlar ölmeye doyamayacak. Gelecekler sürekli. Gelsinler hocam, biz de arkalayalım. Baksana bu adam bile artık açılmış yani. Adamlar nerede diye. Anladın mı? İleri kadar gitmiş baksana. Aşağı inecek büyük ihtimal o.
Evet. Bu M dört A bir ile de oynarız. Evet. Bayağı bir kombolar. dokuzlu combo yaptık. Evet, arkamda adam var. iki kişi var. Şunu öldürüp. Neyse, on yediye iki gidiyoruz. Ee, şeyi çözemedim ben. Ee, neydi? Mermi sıkıntısı doksan dokuz aslında. Mermileri biraz daha fazla yapabilirler ya, bilmiyorum. Ölüm maçı için. Evet, neyse, bizimkiler temizledi. Okey, let's go. Oo, nice. Hesabında kuantum olması müthiş. Yani cazip eden şey buydu beni. E, efsanevileri de iyi, artıları da iyi. Yeterli bir hesap. E, M dört A birde artı iki var. Artı üç basarsa bence basılabilir. Çünkü kuantum var ama pişman olabilir misin ilerisi için? Onu bilemem. Her şey zipili oldu ya. Herkes artı altıyı başka basıyor. Ben M dört A bire basarım şahsen. Bombaya öldük. Olsun. E, on dokuza üç gidiyoruz. E, taşıyoruz oyunu. Nice. kırk dört level olması da... Aa, kırk dört level. Bir dakika ya, ben hiç kırk dört level oldum mu? Yani çünkü ben ilk hesabım kırk dört levellik bir hesapta oynadım mı? Ya bir garip geldi bir hesap da onun için. Evet, tamam, okey, onu da vurduk. Lazeri de iyi, pembe lazer ama olsun. Zaten amaç lazerin şeysi değil. Ee, zipi getirsin, anladın mı? Evet, şunu da şöyle vuralım. Evet, let's go, let's go. Var mı gelen? Evet, bu tarafa doğru gelecek kanka, sen git öl. Bak bizim adam ölecek. Ya ölmedi, helal olsun. Adamın dövüş şey, doğuş şeysi vardı valla. Evet, diğer adam gelecek. Şöyle beklemek istiyorum. Duvar dibinde bekleyeceğim. Umarım. Paketleme yaptı bizim adam. Ha, buradan gelmeyecek. Bu adam tamam anladı. Ekmek çıkmayacağını anladı. Çünkü öleceğiz. Ben oradan gidersem öleceğim ama buradan git-, gidersem bir şansım olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki kişi gidiyoruz. Ah be, adam yandaymış. Ee, onun dışında neye bakabilirim? Mekon'a bakalım. Mekon'u da koymuş da buraya. Aa, Mekon çöpmüş ya. Keşke almasaydık. Neyse. Biz M dört A birimizi alalım abi. Keyfimize. Neyse, bu elde M doksan üç reisine bakalım. M doksan üç reisi de artı bir on iki mermi oluyormuş arkadaşlar. Normalde on mermi, iki mermi ayrıyetten fazladan geliyor. Gayet güzel zaten. Bununla tararsın, tamam mı? Canı adamın az zaten. M dört şey M doksan üç R'de fazla vuruyor. Oyunun sesi az büyük ihtimalle de neyse videoda... Aa, sağdaymış adam. Hiç fark etmedim. Bizim adam da A F K. <clears throat> Evet, e, e, Ahmet Emin'e çok teşekkür ediyorum bana güvendiği için. Hiçbir sıkıntı çıkmayacak. E, hesaplarınızı vermek istiyorsanız, e, açıklama kısmındaki Instagram veya, e, D C'den, Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Evet. Bak, dürbünü açtım, adam vurdu ama otuz canı kaldı. Quantum vuruyor da belki bizim adamlar onun canını azaltmıştır büyük ihtimal. Ya da ben kafama vurdum orada yanlışlıkla. Bilemeyeceğim ya.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar her gün, e, on sekizde videolarımız geliyor. Sadece dün atamadım. Dün işim çıktı birazcık. Onları hallettim maalesef. Dur ya, şu adamları geliyor sürekli kafa karıştırıyor. Dün atamadım. Ee, onun dışında her gün videolarımız geliyor dediğimiz gibi. Ee, hafta sonları da saat on dört sıfır sıfırda yayınlarımız oluyor. Adam buradaymış lan. Ben de şöyle bir gideceğim. Niye derseniz çünkü bizim adamın peşine gitti o. Aslında burada durmak avantaj verir mi bize? Evet. Gelen var mı buradan? Buradan ha. Tamam, şaşırmayalım da şurada bir tane adam vardı. Şurada bir yerde. Evet, onu da vurduk. Bizim burada olduğumuzu inşallah fark etmez de. Fark etti büyük ihtimal. Kazandık. Ee, arkadaşlar bana e, hesaplarınızı vermek istiyorsanız aşağıdaki Instagram ve Discord'dan ulaşabilirsiniz dediğim gibi tekrardan. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz kanal, e, videoyu beğenmeyi, kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarın saat on sekiz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kimine? Şimdi.